Niğde'de patates hasadında çalışacak işçilerin yevmiye ücreti belli oldu. Alınan karara göre geçen yıl yüz kırk lira olan bir ton patates toplama ücreti üç yüz liraya, iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında dört yüz kırk lira olan işçi servis ücreti ise yedi yüz liraya yükseldi. Belirtilen ücret on beş Eylül ile otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerli olacak. Patates işçilerinin ücretlerini belirlemek için Niğde Ziraat Odası'nda toplantı gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen toplantıda belediye başkanları ve işçi çavuşları da hazır bulundu.
Al gel.
Sen, sen kaç yaşlıysan sende sıkıntı yok.
Seni kurtarmış. Sen